Evet arkadaşlar, bugün size erkek kombin önerileri vereceğim. O zaman videoya geçelim. İlk önce bu atlet nasıl alınır onu göstereceğim. Bakın kalkıyorum. Neyse, evolution. Şurada göstereyim arkadaşlar. İlk önce bu atletle don takımının nasıl alındığını göstereceğim. Şu var ya, bir dakika. Şu tuşa basarken ayrıca tik tuşuna basacağız. Yani şöyle. Olmadı. Bir daha. Bir tek de olmuyor tabii. Tek de olmuyor demiştim. Şuna basarken olmuyor. Bir dakika. Evet, oldu. Şöyle ten rengimizi şey yapalım. Hı. Şimdi bu kıyafeti kaydet diyoruz. Dedik. Dedik, şimdi oyundan çıkıyoruz. Şöyle çıktık. Sonra tümünü kapat dedik. Sonra bir daha P K X D'ye gireceğiz. Açılacak. Bekleyin. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. on aboneye ulaşmışız. Şey beş aboneden nasıl indirilir şey yapacaktık ama abimle şu an bugün konuşamadık o yüzden. Ama yarın inşallah gösteririz. Veya hafta sonu da olabilir arkadaşlar. Şöyle girdiğimizde atletle donumuz olacak. Sadece. Bu arada arkadaşlar öyle çıplak bence fotoğraf çekmeyin. Fotoğraf çek. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Fotoğraf çekmenizi önermiyorum.
Evet ziyaret. Beni arkadaş eklemek istiyorsanız şu Lily Main P K X D otuz iki yüz on yazınca çıkar. Şöyle arkadaşlar, buradan kombininizi yapabilirsiniz. Böylesiniz ya arkadaşlar. Bazı şeyler için para yatırmanız gerekiyor. Yani. Ha. Şunu seçiyorsunuz. Bunlar yok. Heh, buradan arkadaşlar şuna bulup almanız lazım. Yoldaş olarak istediğiniz bir yol. Ben bunu kullanıyorum. Yürüyüş olarak istediğinizi seçebilirsiniz. Ben buradan o gösterdiğim pakette bu saç çıkıyor. Saçı istediğiniz ama bence bu renge boyatın. Yani ben öyle. Üstümüze hiçbir şey giymiyoruz. Altımıza şu alt için şey yetmiş ya seksen lira para yatırmanız lazım. En baştan yapmam lazım. Gösterdim çünkü. Hemen şöyle yapalım. Yoldaş. Saç olarak bu. Üst atlet kalıyor. Altımız bu. Eğer para yatırmanız yatıramıyorsanız bunu alın. Bu en aşağılarda bulursunuz. Şapka olarak ister yok, şu değil arkadaşlar. Bununla karıştırmayın. Bu, ben bunu kullanıyorum. Tabii siz nasıl şunu da kullanın, şunu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanın. Şu şöyle şapka, hepsini kullanabilirsiniz. Yani ben böyle öneriyorum. Şapkam. Veya bakın şöyle şeyler de olur ama ben bunu kullanıyorum. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Bir tane şapka vardı. Pet şeyinden kazanılıyor. Nerede o? Ne? Neredesin? Heh. Şunu, şu varsa sizde şunu da kullanabilirsiniz. Kulaklık olarak bunu, bunu veya bunu yani. Veya bu da olabilir ama burada kulaklar çıkıyor. Eldiven olarak isterseniz kullanabilirsiniz. Yani bence bir sıkıntı yok. Bu ne be? Tek el. Hmm. Bir dakika, kullanım yok bu box şeyi. Bunu kullanır mıyım? Kullanmam. Onun yerine şunu belki Ya siz isterseniz kullanın. Yine şu pantolon aldığımız şeyden bu ayakkabı da çıkıyor. Gözlük olarak şu, bunun için para yatırmanıza gerek yok. Şu elmaslı yerde var. Maske ben kullanmamayı öneririm. Yani. Ve o para yatırdığımız pantolonun içinden şu da çıkıyor. Şöyle bir kombin oluyor. Çok güzel oldu bence. Çok havalı. Neyse. Hmm, neyse bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.